Ah, İtiyorlar Sabri Bey. Uf.
Ne yapabilirim Ayla Hanım? İtiyorlar. Kimsenin önüne arkasına baktığı yok ki. Kadın mı var, çocuk mu eziliyor?
Bir araba alamadınız Sabri Bey.
Araba?
Şöyle Şükrü Bey'inki gibi.
İtmeyin efendim ha. Hem de Şükrü Bey'inkinden. Yanından geçemeyiz Ayla Hanım, yanından.
Ay vallahi boğuluyorum. Bari bir taksi tutsaydık Sabri Bey.
Taksi tutacak para mı kaldı Ayla Hanım? İlerleyelim efendim, şöyle gerilere doğru lütfen, boğuluyoruz burada. İtmeyin efendim. Şöyle durun lütfen. Kimsenin laftan anladığı yok ki. Hangi parayla taksi tutacaktık Ayla Hanım?
Hiç kalmadı mı?
Vallahi kalmadı gibi bir şey. Battık. Eliniz ucuz şeye gitmiyor ki.
Yine başladınız Sabri Bey, para para. Ay itmeseniz insanı öyle canım aa. Bağıracağım şimdi. Of.
Allah kahretsin. İnsanlık ölmüş. Vallahi ölmüş. Genç olacaklar. Bakın bir tanesi de kalkıp şu yaşlı kadına yer veriyor mu? Böyle miydi bizim zamanımızda?
Ay. Of, of omuzumu kırdı bu adam. Bu ne canım böyle ah. Of.
Geçtiği yeri görmüyor ki adam. Hasbinallah. Bindiğine bineceğine pişman ederler insanı. Ben bilmiyor muyum taksi tutmasını Ayla Hanım?
Aman aman tamam, açmayın yine para lafını.
Ya. Ya açmayın. Kaç lira yazar buradan eve bir taksi biliyor musunuz? İlerleyelim efendim, ilerleyelim lütfen.
Dondurma da güzelmiş.
Afiyet olsun babacığım. Bugün geçeninki nefis. Demin geçen yaramaz. Bir tane daha alayım mı babacığım?
Boşan da semerini ye. Mide fesatına mı uğratacaksın bizi?
Yok babacığım. Sevdim dedin de.
Dokunur aslanım. Fazla yenmez, yeter.
Peki babacığım.
Hafize'ye bir hesap açtır.
Açtıracağım babacığım. Şu arsa satılsın.
Hı. Hani onlardan bir ses seda çıkmadı. Uyutuyorlar mı yoksa seni?
Ne bileyim babacığım. Başında bulunmayınca.
Öyle, yoklamak lazım. Hemen atarlar kazığı. Bu zamanda babanın oğluna güvenme.
Hmm.
Geldi seninkiler.
Hmm. Buyurun. Geçmiş olsun Sabri Bey, ne oldu?
Otobüste dövdüler, elleri kırılasıcalar.
Dövdüler dövdüler deyip durmayın siz de efendim. Gördünüz kaç kişiyle boğuştuğumu.
Aslanlar gibi.
<laughs> Sabri Bey demişler ona. Ne yapar adamı?
Geçmiş olsun beyefendi.
Ah yayılmışsınız Halil Efendi. Senin apartmanda iş yok herhalde.
Ee, kapıcı öyle her saat çalışacak diye kanunda bir şey yok ki beyefendi. Biz de oturacağız.
Halil Efendi! Sabri Bey'in gözünü mü şişirmişler?
Şişirmişler beyefendi. Keşke ötekini de şişirseler.